Merhaba arkadaşlar. Ben Perihan Akköprü Kayacıoğlu, Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim. Bugün sizinle Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi Ekim ayı örnek sorularını cevaplayacağız. 5 tane sorumuz var. Birinci üniteden bunlar. Birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz Fransız İhtilali ile alakalı. Soru kökümüze bakıyoruz önce. Metinde Fransız İhtilali'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Vurgulanan noktayı arayacağız. Sorumuz şu şekilde. Fransız İhtilali Avrupalı devletler tarafından başlangıçta ülkenin iç meselesi olarak görülmüş. Fransa'nın ihtilal sonrası zayıflayacağı iddia edilmiş ve bu nedenle Fransa kendi sorunlarıyla baş başa bırakılmış. Zamanla ihtilalin getirdiği yeni ilkelerin Osmanlı Devleti gibi Avrupa'nın monarşik yönetimlerini de tehdit etmeye başlaması bu devletlerin politikalarının değişmesine yol açmış. Nitekim ihtilal sonrası ortaya çıkan düşünceler önce Avrupa'ya sonra bütün dünyaya yayılmış. Bir iç mesele olarak görülen Fransız ihtilalinin nasıl başka ülkeleri de etkilemeye başladığını anlatan bir metin okuduk. Vurgulananı arıyoruz. A şıkkından başladık. Ortaya koyduğu fikirlerin evrensel boyuta ulaştığı. Evrensel demek şuradaki ifadeyle aynı anlamda bütün dünyayı etkilemesi demek. Yani aslında A şıkkı doğru cevap gibi gözüküyor ama biz yine de her zaman olduğu gibi diğer şıklarımızı kontrol ediyoruz. Burdur şıkkına bakalım. Halk örgütlenmesi olarak ortaya çıktı. Evet, bir mesele olarak ortaya çıkmış, iç mesele olarak ortaya çıkmış ama bu meseleyi kim başlatmış, kim örgütlemiş bu metinde anlatmıyor. C şıkkına bakalım. Geniş bir katılımla gerçekleştiği, kimlerin katıldığı, katılımın geniş olup olmadığını yine anlatmamış. D şıkkına bakalım. İnsan haklarına önem verdiği. Evet, Fransız ihtilalinden sonra insan hakları ile ilgili bazı kavramlar dünyaya yayılmaya başlamış ama burada anlatmadığı için Denizli şıkkına da ulaşamıyoruz. O yüzden cevabımızın A olduğunu söylememiz gerekiyor. Parçayı okurken benim yaptığım gibi önemli gördüğünüz anahtar kelimelerin üzerine çizerseniz işiniz daha kolay olacak. Evet, ikinci soruya geçebiliriz artık. İkinci sorumuzda da bir tablomuz var. Mustafa Kemal'in fikir hayatı üzerinde etkili olan 4 tane şehir verilmiş ve sorumuz şu şekilde olmuş. Bu şehirlerin Mustafa Kemal üzerindeki ortak etkisi diye sormuş. Şimdi ortak dediğine göre dördünü de dikkate alarak hareket etmemiz gerekiyor. Unutmayalım bunu.
Selanik'in özelliklerine bakalım. Farklı fikir akımlarından etkilenerek kendini geliştirdi, değişik kültürleri gördü, farklı yaşam tarzlarını öğrendi. Değişik kültürleri gördü, yani Türk kültürü dışında farklı yaşam tarzlarını ve kültürleri gördüğünden bahsediyor Selanik için. Mustafa Kemal üzerindeki etkilerini araştırıyoruz. Manastır şehrine bakalım. Aydınlanma çağı düşünürlerinin eserlerini öğrencilik yıllarında okuyarak akıl ve bilime dayalı düşünce sistemini kavradı. Aydınlanma çağı düşünürlerini okuduğuna göre batılı yazarları okuduğu anlamına geliyor. İstanbul için bakalım. Fransa'dan getirdiği kitap, gazete ve dergiler okuyarak dünyayı tanıma imkanına kavuştu. Yine dünyayı tanımak için bazı kitaplar okuduğunu, Fransa'dan getirdiği kitaplar okuduğunu anlatıyor. Sofya'ya bakıyoruz. Toplantılara, yemeklere ve ilk kez bir opera gösterisine davet edildiği bu şehirde çeşitli Avrupa devletlerinin temsilcileriyle dünyadaki gelişmeleri değerlendirdi. Şimdi dikkat ettiğiniz zaman kendimizden ziyade, Türklerden ziyade dünyayı tanımayla alakalı yaptığı faaliyetler anlatılmış bu dört şehirde de. O yüzden buna göre hareket etmemiz gerekiyor şıkları ararken. A şıkkında milli egemenlik fikrini ortaya çıkarması. Milli egemenlik bir ülkenin yönetiminde milletin söz sahibi olması ve milletin karar vermesi demektir. Ama bu anlatılan şehirlerin hiçbirinde bununla alakalı bir kavram, bir fikir yok. B şıkkına bakıyoruz. Tam bağımsızlık düşüncesini geliştirmesi, ülkesini tam bağımsız hale getirmek için neler yapması gerekir? Bununla alakalı bir bilgi de yok. C şıkkına bakıyoruz. Milli tarih ve kültür bilincini oluşturması. Milli tarih demek Türk tarihiyle alakalı, Türk kültürüyle alakalı kendini geliştirdiği anlamına gelir. Ama burada dikkat ettiğiniz gibi Türklerden ziyade dünyayı tanımayla alakalı fikirler oluşmuş hep. O yüzden Denizli şıkkına da bakalım. Batı kültüründen etkilenmesi, burada Avrupa diye kastettiğimiz yer, özellikle Avrupa'yı tanımış bu şehirlerde Batı kültürünü etkilemesi derken Batı diye kastettiğimiz Avrupa olduğuna göre cevabımız Denizli şıkkı olacak. Ortak nokta gibi bir soru sorulduğu zaman lütfen hepsine dikkat edelim, ona göre cevaplandıralım. Evet, üçüncü sorumuza geliyoruz. Yine Fransız İhtilali ile ilgili bir soruyla başlamış ama devamı farklılaşmış. Soru kökümüze bakıyoruz. Buna göre Jön Türkler aşağıdaki alanlardan hangisinde değişim yaşanması gerektiğini savunmuştur? Şimdi bir alan arayacağız. Askerlikle mi alakalı, yönetimle mi alakalı, ekonomiyle mi yoksa dış politikayla mı alakalı bir metin var karşımızda. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Okumaya başlıyoruz. Fransız İhtilali ile yayılmaya başlayan hürriyet, eşitlik, adalet gibi fikirlerden etkilenen ve Jön Türkler olarak bilinen aydınlar, devletin bütünlüğünü sarsan gayrimüslim isyanlarını önlemek için bazı çözümler önerdiler. Devletin bütünlüğünü sarsan isyanları önlemek için çözüm yolları üretiyorlar. Onlara göre gayrimüslimlerin isyan etmesinin temel nedeni padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi.
Jön Türklere göre bu isyanların önlenebilmesi için Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı, meclis açılmalı, bu mecliste herkese temsil hakkı verilmeli ve padişah ülkeyi bu mecliste birlikte yönetmeliydi. Dikkat ettiğiniz zaman meclis, yönetmek, anayasa, padişah gibi ifadeler gördüğümüzde yönetimle alakalı kavramlar, temsil hakkı gibi kavramlar yönetimle alakalı. Askerlikle ilgili bir kavram yok, ekonomiyle ilgili bir kavram yok, dış politikayla ilgili bir kavram yok. Yani ülkenin nasıl yönetilmesiyle alakalı çözüm yolunu buna göre bulmaya çalışmışlar. O yüzden cevabımız Burdur oldu bu soruda. Evet, sıra geldi dördüncü soruya. Evet, okul hayatıyla alakalı. Verilen metinde Mustafa Kemal ile ilgili hangi çıkarım yapılabilir? Bunu araştırıyoruz. Önce metnimizi dikkatlice okuyalım. Matematik derslerinde çok başarılı olan Mustafa Kemal, yabancı dil bilgisini de ilerletmek istiyordu. Matematikte başarılı, yabancı dilini de ilerletmek istiyor. Bu nedenle tatillerde Selanik'te Frerler Okulu'na giderek Fransızcasını ilerletmeye çalıştı. Yabancı dilini ilerletmek istediğine göre bu gayet normal bir durum. Okuduğu kitaplar sayesinde Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu, Auguste Comte gibi Fransız düşünürlerini yakından tanıdı. Yabancı yazarlar okuyor, özellikle Fransız düşünürleri okuyor. Hürriyet, bağımsızlık, adalet, eşitlik gibi kavramları okuduğu kitaplardan da özümsemiş, benimsemiş. Buna göre hangi çıkarımları yapabiliriz? Okuduğu kitapların düşünce dünyasını şekillendirdiği, özümsedi dediğine göre onun tabii ki düşünce hayatını şekillendirdiği anlamına gelir. Bir numara olacak. O zaman C şıkkını eleyelim. Kitap okumayı ve yeni bilgiler öğrenmeyi sevdiğini, kitaplardan bahsettiğine göre, yeni bilgiler edindiğine göre buna da ulaşmamız gerekiyor. 3'te, yani 2'yi de o zaman yaptığımız zaman A'yı da eleyelim. Hedeflerine ulaşmak için azimle çalıştı. Mesela yabancı dil bilgisini ilerletmek için boş durmamış, Fransızcasını ilerletmeye çalışmış, işte tatillerde bir okula gitmiş, orada Fransızcasını geliştirmiş. Bunun için de uğraşıyor. O zaman hepsine de bu metinden ulaştığımız için cevabımız Denizli şıkkı olacak. Metni dikkatli okuduğumuz zaman gördüğünüz gibi anlamakta çok büyük bir problem çekmeyeceğiz. Benim yaptığım gibi şıkları eleme yönteminde devam edebilirsiniz. Son sorumuza gelelim. Ekim ayı örnek sorularının. Evet, Balkan Savaşı ile alakalı bir soru. Yine soru kökümüze bakalım. Verilen metinde Balkan Savaşı'nın aşağıdaki alanlardan hangisine yönelik etkisine değinilmemiştir? Alanlardan değinilmeyeni arayacağız. Siyasi alan, sosyal alan, dini alan ve askeri alan olarak bakacağız.
Birinci Balkan Savaşı'nın çıktığı günlerde Osmanlı ordusuna siyaset karışmış. Bakın ordu kelimesi var, siyaset kelimesi var. Bir kere askeri bir kavram var burada, değinilmiş buna. Siyasetten bahsettiğine göre siyaset de var. Daha ilk cümlede aslında iki şıkkı eledik. Subaylar iki gruba ayrılmış. Ordunun ulaşım ve ikmal hatları da yeterli değildi. Bunların etkisiyle Balkan devletlerine karşı yeterince mücadele edilemedi ve Edirne Bulgarların eline geçti. Bulgar kuvvetleri İstanbul yakınlarına kadar geldi. Başkentte tehdit altında kalınca Osmanlı yöneticileri barış istemek zorunda kaldı. Savaşın sonucunda Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona erdi. Kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç dalgası yaşandı. Şimdi başka bir toplumun, başka bir yerdeki Türk toplumunun Anadolu'ya doğru gelmesi, bir göç dalgası yaratması sosyal bir olay olarak gözükür. O yüzden sosyal kavramımız da var göçten dolayı ama gördüğünüz gibi dini bir kavram burada bahsedilmemiş. O yüzden cevabımız burada da dini oldu. Bu şekilde siyasi, ekonomik, askeri, sosyal, kültürel gibi ayrımlar MEB'in yaptığı sınavlarda karşınıza çıkabiliyor, sorulabiliyor. Evet, örnek sorularımız bu şekildeydi. Diğer örnek soruların çözümlerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.